Kısıtlaması ihlal edildi.
Çekim, çekim yapmasan olmaz mı?
Görüntüler Rize'nin Fındıklı ilçesinden. Aralarında C H P'li Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment Şahin Çervatoğlu'nun da bulunduğu bir grup yılbaşı kutlaması yapmak için belediyeye ait orman evinde toplandı. Durumun haber verilmesi üzerine jandarma ekipleri orman evinin bulunduğu Gürcüdüzü Yaylası'na gitti.
Kimlik sorma yetkimiz var. O nedenle kimliklerimizi alıp kontrol edeceğiz.
Eve baskın düzenleyen ekipler C H P'li Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment Şahin Çervatoğlu, üç encümen ve bir muhtarın da bulunduğu on yedi kişiyi tespit etti.
Şimdi şöyle bir durum var. Yaşamış olduğumuz bu e, salgın sürecinden dolayı uymamız gereken kurallar var. Bu seksen bir ilin valiliğine, kaymakamlıklarına gönderildi. Başkanımızın da imzası var. Yani başkanımızın ilk başta örnek olması gerekiyor.
Ekipler sokağa çıkma kısıtlamasıyla maske ve sosyal mesafe kurallarının ihlal edilerek eğlence yapıldığı gerekçesiyle on yedi kişilik gruba toplam elli üç bin beş yüz elli lira ceza kesti.
Tamam, hepsinin kimlik numarası.